İMEAK Deniz Ticaret Odası Yönetim Kurulu Üyesi Orhan Gülcek ve Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetim Kurulu Üyesi Elif Ceren Gülcek, baba ve kız olarak DTO Plus mikrofonlarımıza özel ve samimi açıklamalarda bulundu. Denizcilik sektörüne uzun yıllardır hizmet eden Orhan Gülcek, GİSBİR Yönetim Kurulu üyeliği görevini bir süre önce kızı Elif Ceren Gülcek'e devretmişti.
GİSBİR bayrağını bana devretti diyebiliriz.
Evet ama sürekli takip ediyorum, yani bırakmış da değilim.
<laughs>
Kızı gibi kendi de baba mesleğini icra eden ve aynı zamanda Cemre Tersanesi Yönetim Kurulu Başkanı olan Orhan Gülcek, ömrünün çalışmakla geçtiğini ifade ederek sözlerini şöyle sürdürüyor.
Biz çok çalıştık. Yani ömrümüz çalışmakla geçti. Bir noktaya getirdik artık. Bundan sonra bayrağı da devredeceğiz. Biraz da bizim istirahat etmemiz lazım. O yüzden uğraşıyoruz. Biraz daha çalışmam lazım. Yetiştirmem lazım.
Babasının izinden yürüdüğünü dile getiren Elif Ceren Gülcek ise şunları söylüyor.
Cemre Tersanesi'ni GİSBİR gibi bir kurumda temsil etmekten mutluluk duyuyorum. Umarım başarabiliyorumdur.
Babamla çalışmak nasıl sorumuza ise şu şekilde yanıt veriyor Elif Ceren Gülcek.
Babayla çalışmıyorum aslında. Ayrı binalardayız. <laughs>
Yani iyi bir noktaya değiniriz. Evet. Aslında biz zaten Cemre'nin farkı orada. Bizde böyle hani baba çocuk ilişkisi yok.
Aile şirketi.
Aile şirketi havasında değil zaten. Kurumsallaşmaya çalışıyoruz. Şu anda organizasyon yapımız da herkesin çalışma şekli de o şekilde.
Denizciliğin çevreci ve yüksek teknolojiye evrildiğini, Cemre Tersanesi'nin de bu yönde öncü çalışmaları olduğunu hatırlatan Elif Ceren Gülcek şöyle devam ediyor.
Dünyada ilk yapılan çevreci gemiler, işte LNG yakıt kullanan balıkçı gemiler, bunları hep ilkini yaptık. Bundan sonra da umarım bu şekilde çevreci gemilerle devam etmeyi planlıyoruz. Daha farklı yeniliklere de açığız. Şimdiye kadar yapılmamış şeyleri yapmaya gönüllüyüz.
Orhan Gülcek de çevreci gemilerin olmazsa olmaz olduğunu ifade ediyor.
Yani olmazsa olmaz zaten çevreci gemiler artık bundan sonra. Ya bırakın artık çevreci gemileri, şu anda çok enteresandır. Önceki gün bir müşteriyle ya nükleer yakıtlı yapamaz mıyız diye söyledi ve onun çalışmasını diyor beraber yapalım. O derece artık.
Sadece çevreci gemilerle yetinmemek gerektiğini vurgulayan Elif Ceren Gülcek sözlerini şöyle tamamlıyor.
Aslında sadece çevreci gemiler yapmak değil, yani tersaneyi de çevreci hale getirmemiz lazım. Sadece tersane değil, Türkiye'deki tüm sanayi diye ben düşünüyorum. Hani yavaş yavaş başladık. Güneş enerjileri, rüzgar enerjileri vesaire ama bunların daha da yaygınlaşması gerekiyor.
Orhan Gülcek'in ise Ar-Ge merkezi konusunda farklı bir amacı bulunuyor.
Benim hedefim var, amacım var. İstiyorum ki tüm tersanelerin bir araya gelip Mükemmel bir Ar-Ge merkezi kurulsun. Tüm sektöre faydası olsun. Yani her bir tersane bugün bakıyoruz yazılımlara inanılmaz bir ücret veriyor. Ar-Ge deyince gemi tasarımı, gemi üzerinde veya tersanedeki yapılacak yenilik gibi düşünüyor ama bugün artık çağımız yazılımla yönetiliyor maalesef. Onlara çok büyük para harcıyoruz. Şu an artık robot teknolojilerine geçeceğiz. Bakıyorsunuz inanılmaz paralar. Biz emek gücü harcayıp para kazanıp maalesef bu yazılımlara vereceğiz. Benim gönlümden geçen tüm yazılımları da yapacağımız geleceğin teknolojilerini yaratacak bir Ar-Ge merkezi kurmak.